Türkiye'de giderek sayısı artan akran zorbalığı vakalarını görmezden gelen, bu konuyu gündemine almayan, bir kereden bir şey olmaz diyen bütün öğretmenler ve idareciler toplumsal çürümeden sorumludur. Mesleğini layıkıyla yapan öğretmenlerimizi ve idarecileri tenzih ederek söylüyorum. Hem bir yetişkin eğitmeni, hem bir iletişim uzmanı, hem de bir anne olarak oldukça kaygılıyım. Her hafta onlarca hikaye duyuyorum buraya dair. Anneler, babalar çok son derece çaresiz. Bir kere burada bir takım yapısal sorunlar var. Müfredata koyalım, çocuklara bazı dersler verelim diyebilirsiniz. Rehabilitasyon programları işletelim diyebilirsiniz. Ama bu biraz uzak mesafedeki çözümler gibi geliyor. Kendi etki alanımızda çözebileceğimiz konular var. Bir kere zorbalığa öğretmenler kendilerinden başlıyorlar. O kadar çok toksik iletişim dili kullanan, sarkastik, boyuyla, kilosuyla dalga geçen öğretmenler olduğunu görüyorum ki değişime, dönüşüme lütfen kendimizden başlayalım. Yeni nesili nasıl idare edeceğiz, nasıl yöneteceğiz, onlarla nasıl iletişim kuracağız? Bunun yollarını öğrenelim. Barışçıl iletişim dili kullanmanın yöntemleri var. Bunları öğrenelim diyeceğim. İkincisi, zorbalığa uğrayan çocukla o tırnak içindeki zorbalık yapan çocukla ilgili konuları dikkate alalım. Yani aileleri dinleyelim. Bir kereden bir şey olmaz demeyelim, üstünü örtmeyelim. Çocuklara öğrettiğimiz türev, integral, cümlenin öğeleri, basınç gibi konular çok değerli elbette ama birinci olarak ahlak daha değerli. Çocuklarımıza ahlakı öğreteceğiz, dayanışmayı, paylaşmayı, birlikte çalışmayı öğreteceğiz. Doğruluğu, dürüstlüğü, ilkeleri ve değerleri öğreteceğiz. Bu da herhalde toplumsal misyonumuzun bir parçası diye düşünüyorum.